Merhaba arkadaşlar. 10. Güncel Bilgiler deneme videosunu hazırlayıp kanalımıza yüklemiş bulunmaktayım. Bu videomuzda sınavda çıkması muhtemel, toplamda 6 güncel gelişme sorusu yer almaktadır. Yüklenen videolar hakkındaki olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum kısmından bizlere belirtebilirsiniz. Yüklenen videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Ayrıca emeğe saygı açısından yüklenen videoları beğenmeyi unutmayalım. Fazla vakit kaybetmeden ilk sorumuz ile başlayalım. İlk sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi, Nisan 2020 tarihinde UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesine dahil edilen 5 kültür varlığı içerisinde yer almamaktadır? A. Koramaz Vadisi. B. Beypazarı Tarihi Kenti. C. Ani Arkeolojik Alanı. D. Zerzevan Kalesi. E. İzmir Tarihi Liman Kenti. Sorumuzun doğru cevabı, C seçeneğidir. İkinci sorumuz. Nisan 2020 tarihinde, Daily Mail gazetesi tarafından, koronavirüs vakalarının yoğunluğu nedeniyle, Avrupa'nın hasta adamı benzetmesinin yapıldığı ülke, aşağıdakilerden hangisidir? A. Hollanda. B. İspanya. C. Fransa. D. İngiltere. E. İtalya. Sorumuzun doğru cevabı, D seçeneğidir. Üçüncü sorumuz. Solunum sıkıntısı çeken hastaların, solunum yoluna ağız ve ya da burun yoluyla, özel bir tüp yerleştirilmesi işlemine, ne ad verilmektedir? A. Filyasyon. B. Pandemi. C. Entübe. D. Ablasyon. E. Efüzyon. Sorumuzun doğru cevabı, C seçeneğidir. Dördüncü sorumuz. 1952 yılında Rize'de dünyaya gelen, Nisan 2020 tarihinde, Türkiye'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden ilk hekim, aşağıdakilerden hangisidir? A. Fevzi Aksoy. B. Cemil Taşçıoğlu. C. Feriha Öz. D. Sedat Tellaloğlu. E. Dilek Tahtalı. Sorumuzun doğru cevabı, B seçeneğidir. Beşinci sorumuz. Adana'nın Kurtuluş Günü'nde yazdığı ünlü Bayrak şiirinden dolayı, bayrak şairi olarak anılan şairimiz, aşağıdakilerden hangisidir? A. Mehmet Emin Yurdakul. B. Yusuf Akçura. C. Necip Asım. D. Arif Nihat Asya. E. Ziya Gökalp. Sorumuzun doğru cevabı, D seçeneğidir. Son sorumuz. Oyuncuları arasında Erol Taş, Hülya Koçyiğit, Ulvi Doğan gibi isimlerin yer aldığı, 1963 yapımlı Susuz Yaz filminin yönetmeni, aşağıdakilerden hangisidir? A. Emin Alper. B. Senem Tüzen. C. Metin Erksan. D. Yılmaz Güney. E. Kutlu Ataman. Sorumuzun doğru cevabı, C seçeneğidir.
Videomuzun sonuna geldik. Yüklenen videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup, bildirimleri açmayı unutmayalım. Emeğe saygı açısından, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Diğer videoda görüşmek üzere, iyi çalışmalar.